Galatasaray Hatayspor'la deplasmanda bir maça çıkmış ve maç bir bir sonuçlanmış. Maçın içeriğine baktığımızda topla oynama yüzde altmış bir Galatasaray, yüzde otuz dokuz Hatayspor. Toplam şut Galatasaray'ın yirmi altı, Hatayspor'un sekiz. İsabetli şut sayısı Galatasaray'ın beş, Hatayspor'un üç. Pas sayısı Galatasaray için dört yüz yetmiş beş, Hatayspor için üç yüz on. Şimdi bu maçta esas enteresan olan konu maçı yöneten hakem. Hakem Cihan Aydın. Hani şu Trabzonspor Galatasaray maçı Ziraat Türkiye Kupası finali var ya, bununla ilgili algı yapıyorlar. Hani hakem Galatasaraylı falan diye. Bütün hakem yorumcuları o maçla ilgili şu kanaatteler. Hatayspor'un attığı gol net offside. Hataysporlu Klama topu ceza sahasının içinde elle oynuyor. Net ve tartışmasız penaltı. Penaltı verilmeli. VAR kesinlikle orta hakemi monitöre davet etmeliydi. Bir de bu maçta Barış Alper Yılmaz'ın attığı net nizami bir gol var ki bu golü önce yardımcı hakem milimlik offside zannıyla iptal ediyor. VAR'a etki ederek Galatasaray'ın attığı bu nizami gol sayılmıyor. İşte Cihan Aydın Galatasaraylı deyince bu örneği Galatasaraylı diyenlerin suratına yani çarpmak lazım. Başka bir e, anlam ve ifade yüklenemez. Onun için hakem üzerinden final maçı için, Türkiye Kupası final maçı için algı yapanlara buradan selamımız olsun.